Mısın anneciğim? Ne yapacaksın bugün bize? Limonata. Hazır mısın Rüzgar?
Bile başladı.
Başladın mı? Önce ne yapıyoruz? Limonlarımızın suyunu güzelce sıkıyoruz. Sonra bu görmüş olduğunuz küçük tatlı şişeye döküyoruz. Üzerine biraz su, biraz şeker. Fıtı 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 karıştırdıktan sonra bu iş tamamdır. Ne oldu?
Şunu.
Babana mı götürmen lazım? Koş götür gel o zaman.
Hayır hayır, bunun şeyi kalıyor.
Getir vereyim bir saniye. Rüya ne yapacak peki biliyor musun? Sen Rüya ile kendine limonata yapacaksın. Rüya da babasıyla bana cool lime yapacak.
Kendime de yapacak mıyım?
Cool lime mı? Gerçek okunu, gerçek okunuşunu unuttum biliyor musun?
Gülen.
Cool lime diyorum ben artık. Cool, cool lime, cool lime. Diyemiyorum, cool lime çıkıyor yani.
Hiç mi? Gülen.
Bitmemiş, birazcık daha sıkman lazım. Sana limonata daha uygun anneciğim. Evet Rüzgar, devam et bakalım. Evet, sık bakalım yeni bir limon. Bir buçuk limon yaptık hemen hemen değil mi?
Bunu da koyacak mısın?
Birazcık da yapacağız. Onu sen yap istersen artık.
Olur.
Her şeyi bizden bekleme. Evet arkadaşlar, güzel bir pazar günündeyiz. Kendimize içecek hazırlıyoruz. Ee, ve de Rüya ile Rüzgar'a ev, evet, ev yapımı C vitamini deposu limonata yapıyoruz.
Sağlıklı olan şey tabii ki de vitamin.
Bize de bizi serinletecek kullem yapacağız bakalım yapabilirsek.
Aç.
Evet Rüya, biraz da sen sık bakalım.
Benimki bitmedi.
Sık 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 sık. Nasıl gidiyor? Rüya bak bir bana. Bastır ve çevir. Heh, evet aynen aynen oluyor oluyor. İyi gidiyor değil mi Rüzgar?
Benimki bitmedi.
Bakayım bitmemiş. Birazcık ben yardım edeyim mi sana?
Bana mı?
Rüzgar'a. İkinizin limonlarını en son ben belden geçiririm. Evet şimdi ilkin dökeceğim.
Ah ah.
Birazını dökeyim taşmasın. Bak içinden limonlar. Sanki birazcık daha limon koyabiliriz. Ne dersin Rüya?
İçine çekirdek girdi.
Dolapta bir tane çekirdek az önce kaçmıştı. Dolapta limonlar var Rüyacığım. Bir tane daha verir misin? Rüzgar'cığım sen de bu arada sıkmaya devam edebilirsin.
Bir tane bu var.
Ya çok mu olacak bu sefer de Rüya? Vazgeçtim ben. İyi değil mi?
Bence çok bile oldu şu an.
Tamam.
Çekirdekler geldi.
Tamam mı Rüzgar seninki de? Şimdi Rüyacığım üzerine şeker koyacağız ve su koyacağız ve de karıştıracağız.
Şeker vardı ya.
Şimdi arkadaşlar limon nasıl bir meyve? Meyve mi sebze mi? Meyve değil mi limon? Limon bir meyve. Limon nasıl bir meyve? Ekşi. Bu ekşiliği kırmak için şöyle birazcık şekere ihtiyacı var. İki. Bir kaşık daha koyarsam tamamdır.
Ben karıştırsam.
Ne?
Ben karıştırsam.
Karıştırsam dedi bir anda, fark ettin mi? Bir saniye su da koyacağım üzerine, ondan sonra karıştıracağız. Şimdi birazcık da su koyalım.
Ne kadar kolaymış yapımı.
Limonata değil mi? Yani dışarıdan alıp hem fazla fazla para vermeye gerek yok aslında. Hem de onların içinde başka şeyler de oluyor.
Anne bu
Bunda öyle bir şey yok.
çok şey değil mi?
Ne? Şimdi kaşığımızı koyduk ve al bakalım sen karıştır.
Hadi ben böyle.
Şekeri biraz çok mu koydum ya ben acaba? Karıştır iyice Rüzgar. Karıştır karıştır karıştır. Birazcık hızlı olman lazım ama.
Ben karıştıramadım biraz.
Rüya, Rüzgar bir dakika karıştır. Sen de karıştır. Evet.
Ve şimdi turbo anne gücü geliyor. Hazır mısınız? Turbo anne gücü. Ver bak şimdi nasıl karıştıracağım. Bir, iki, wabi, go.
Bebeğimle aynı.
Sence aynı olabilir mi? Şu dönüşe bak. Nasıl hızlı dönüyor. Nasıl hızlı. Görüyor musunuz?
Oh!
Evet, şimdi bize bir tane bardak verir misin Rüyacığım? İçecek misin? Heyecanlandın mı?
Bir saniye. O şey görüntü yapmak istiyorum.
Ne?
Kaşığı çıkart.
Evet. Ne yapıyoruz?
Şimdi.
Kalanını aynen kapatıp koyacağım dolaba. Yarın yeniden içebiliriz.
Hayır. Şu, şu görüntüyü bir görelim istedim.
Çok güzel değil mi? İçine aslında maydanoz falan da konulabilir ama siz pek sevmiyorsunuz diye koymuyorum.
Dön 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 dön.
Haydi bakalım. Bardak bekliyorum. Evet, getir bakalım Rüya.
Ben buradan tadacağım pipetimle.
Bir saniye, sen de pipetini al. Ben hayır oradan değil ya. Bardağa koyalım. Evet, ikiniz de sokun bakalım cam pipetleri. Aa, Rüzgar paylaşsaydın. Rüya bir küçük bardak da kendine getir, sana koyalım anneciğim. Nasıl?
Ekşi.
Ekşi mi? Gerçekten mi?
Çok da ekşi değil, birazcık. Ya ekşi ekşi değil ya, çok tatlı.
İstiyorsanız birazcık daha.
Ona ekşi geliyor.
Ekşi mi tatlı mı net olun.
Birazcık tatlı.
E, birazcık ekşi olacak limon. İstiyorsanız birazcık daha şeker koyabilirim ama bence.
Hani o en altından aldığı için çok tatlı.
Vallahi tatlı mı diyorsun? Arkadaşlar ev yapımı limonatayı siz de yapıyor musunuz? Ya da yapmak ister misiniz? Yorumlarda yazın. Bu videomuzu ben... Annem! Ya Rüzgar ya! Rüzgar niye böyle bir şey yaptın ya? Bakalım biz de biraz sonra e, Can'la kendime kurlem yapayım bakalım ben de. E, ne yapıyorsun öyle? Limonata işte malzemelerimizi sayayım.
Bak cool, cool lime dedim.
Kurlem dedim mi? Hadi bakalım. Malzemelerimizi söylüyorum. Limon, su ve şeker. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.